Şöyle söyleyeyim Türkiye haritası ile ilgili. Bir kere Türkiye haritasının 8. evi dediğimiz alan etki alıyor. Ne demek bu? Türkiye'de özellikle hani benim hep belirttiğim gibi doğal afetlerle ilgili maalesef bir artışın olabileceğini söylüyor. Yine 2022'de, 2021'de de zaten böyle bir etki vardı.
Videoya geçmeden önce Sıfır Noktası YouTube kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Güvenliği tehdit eden bazı durumların yaşanabileceğini söylüyor açıkçası. 8. evdeki Satürn geçişi, hatta 2023 yılı da Plüton da oraya geleceği için. Nitekim bu 8. ev, tabii astroloji bilmeyenler de var mutlaka izleyenler arasında. Şöyle bir etkisi var. Güvenliği tehdit eden durumları anlatıyor, doğal afetleri anlatıyor, krizlerle ilgili durumları anlatıyor ve genel olarak aslında bir ülkenin dış borçlarını, dış borç politikalarını da anlatıyor. Bu yüzden her bir alanla ilgili etki alıyoruz. Buradaki Satürn geçişiyle 2021'de başladı, 2023'e kadar devam edecek. Dış borçlarla ilgili konular, dış borçların yeniden yapılandırılması, doğal afetlerle ilgili konular, bazı krizler, güvenliği tehdit edebilecek bazı durumlar açıkçası beklenebilir astrolojik olarak. Bunu istatistiki olarak örnek verecek olursam bu duruma. Mesela Türkiye'nin 8. evi Kova burcuyla yönetilir. Kova burcu vardır girişinde. Baktığımız zaman geçmişte ay ve güneş tutulmalarının Kova Aslan aksına geldiği yıllara, mesela bir tanesi 1980, bir tanesi 1999, bir tanesi 2016, yaklaşık 8-9 senelik periyotları var. Baktığımızda yine 1980'de biliyorsunuz bir darbe gerçekleşmiş, 1999'da bir büyük deprem var, 2016'da bir darbe girişimi var. Yani 8. evimiz etkilendiğinde özellikle tutulmalar tarafından çok önemli şeyler yaşamışız. Allah'a şükür tutulma yok 2022'de ama 2026'da tekrar tutulmalar da burada olacak. 2022 bu konuların başka başka yönlerini de anlatıyor olabilir. Bir tutulma etkisi olmadığı için, bu bir Satürn etkisi olduğu için, ama esas 2023 Plüton'un buraya gelişini hiç yaşamadık daha önce. 250 yılda bir yaklaşık belirli bir noktaya geliyor ve Türkiye tabii 200 yaşının üzerinde olmadığı için ilk defa yaşayacağımız bir etki var. Orada çok istatistik yapamıyorum. Çünkü biz biliyorsunuz geçmişe bakarak oradaki olaylardan yola çıkarak tahmin yürütüyoruz. Bunu yapamıyorum ama Plüton'un Kova'ya geçişinin dünyadaki etkisine baktığımızda 200-250 yılda bir aynı noktaya geliyor demiştik. En son Fransız İhtilali zamanında ve Amerikan Bağımsızlık Savaşı zamanında Plüton Kova'daymış. Yani sadece Türkiye için değil aslında bütün dünya için 2022 ve sonrası, özellikle 2022'nin son ayları ve 2023 Aslında tabii ki hem bir savaşa işaret ediyor olabilir. Nitekim 2022 yılının sonunda Mars retroda olacak, Mars gerilemesi de olacak Kasım ve Aralık aylarında. Hem de o geçmişteki işte Fransız İhtilali gibi, Amerikan Bağımsızlık Savaşı gibi, yani insanların özgürleşmek için daha fazla mücadele edeceğini de anlatabilir. Aydınlanmak için, gerçek bilgiye ulaşmak için, kölelikten kurtulmak için biliyorsunuz bu savaş yapılmış geçmişte. Şu anda da aslında tabii ki hani kölelik sistemi yok ama gönüllü kölelik sistemi var. Dijital köleleriz bana göre artık hepimiz. Yani telefonumuz olsun ya da başka şeyler olsun, çaktırmadan aslında bizi köleleştirdi zaman içerisinde. Burada daha gönüllü bir durum var. Hani işte telefonuyla vakit geçiren, belki ileride Metaverse'de vakit geçiren, evden çok çıkmak istemeyen insanlar ortaya çıkacak. Yani kendi evinin içinde hapis yaşayan. Bu da bir nevi kölelik aslında. Ama burada gönüllü bir durum var tabii. Zoraki bir durum yok burada ama yine de bakıldığı zaman aslında kendi hayatından ödün veren, daha çok sanal alemde yaşamak isteyen, gerçek hayattan ödün veren insanları daha fazla göreceğiz gelecekte. Tabii buradan ülkemizde hepimiz nasibimizi alacağız ister istemez. O tarafa doğru gidiyoruz ama bunun öncesinde dediğim gibi sert etkilerimiz var. Hem ülke için, Türkiye için çok özel bir yıldan geçeceğimizi düşünüyorum. Hem de dünya için, Türkiye için olan bölümü bunun. Bizim ilerletilmiş harita dediğimiz bir şey var. Yaklaşık 30 yılda bir başladığı noktaya gelir. Biz ona yeni ay deriz. Bu Ocak ayında gerçekleşiyor 2022'nin Türkiye haritasında. Bu şu demek, Türkiye'de 30 yıllık bir dönemin adeta bitişi ve yeni bir dönemin başlangıcını bize anlatıyor. Her anlamıyla, yani bu hem oradaki yapılan bazı hatalarla yüzleşmek, defteri temize çekmek demek. Dönemlerin bitişi böyledir biliyorsunuz. Hani yıl sonunda da ne olur? Yıl sonu defterler toparlanır, işte vergiler ödenir, şunlar yapılır, bunlar yapılır. Aynen buna benziyor aslında bu astrolojik açıdan. O yüzden Türkiye çok önemli bir değişimin eşiğinde bana sorarsanız ve astrolojik olarak tabii ki ben çünkü siyasetçi değilim. 2023'te de bunun artarak devam edeceğini düşünüyorum bu Plüton'un kova geçişiyle ve ilk defa yaşayacağız demin dediğim gibi bunu ülke olarak. Şöyle bir ihtimal var astrolojik olarak. Yönetim alanı 10. evdir astrolojide ve oraya bir Jüpiter Koç geçişi var Mayıs ayında. Mayıs'ın 11'inden Kasım'ın başlarına kadar aşağı yukarı Jüpiter orada duracak. Bu da şu demek: değişim olabilir, erken seçim olabilir demek açıkçası bakıldığı zaman. Bir ihtimal olarak bunu ortaya çıkartıyor. Tabii ki bu bir mutlaklık değil, bunun altını çizeyim ama bir ihtimal olarak böyle bir ihtimali karşımıza getiriyor.
Dünyada zaten kuzey düğümün boğaya geçişiyle birlikte boğa ekonomi ve finans sistemiyle çok yakından ilişkilidir. Çok önemli gelişmeler olacağını aslında pek çok astrolog ve ben de hepimiz söyledik. Bu da özellikle 19 Kasım'daki tutulmayla başladı. Geçtiğimiz 19 Kasım ay tutulması Boğa burcundaydı ve Türkiye'nin haritasındaki ekonomi göstergesine karşıt açı yapıyordu. Biz hepimiz, ben hatta bir yıldır hep söylüyordum canlı yayınlarda, aman dikkat hani Ekim, Kasım gibi Türkiye'de ekonomik bazı sıkıntılar olabilir diyorduk astrolojik açıdan. Bir kere bunların maalesef bir devamı var. Mayıs ayı aynı tutulmanın benzeri bir tutulma var. Onun tamamlayıcısı Mayıs'ın ortasında. Mesela bu bir risk. Hem dünya için yine hem ülkemiz için ekonomik açıdan bakıldığında, ülkemiz için özellikle ekonomik açıdan. Dünyada başka şeyleri de anlatacak bu. Her ülkenin haritasına başka etki edecek. Ve de yine benim hep söylediğim bir şey vardı aslında. Venüs retro şu anda yeni başladı 19 Aralık'ta ve 29 Ocak'a kadar geri gidecek ve finans astrolojisinde Venüs önemlidir. Parayla ilgili olarak. Hep konuştuğumuz yine bir şey vardı. Diyorduk ki 19 Aralık'la 29 Ocak arası kaygan zemin. Yani her şey olabilir. Ani inişler, ani çıkışlar, beklenmedik değişimler, dövizle ilgili, kripto paralarla ilgili, altınla ilgili. Nitekim astrolojinin bu istatistiki durumu aslında beni astrolog olmama rağmen hala şaşırtmaya devam ediyor. Ne zaman gerçekleşti bu? Hemen ertesi günü gerçekleşti farkındaysanız. 19'unda pazar günü Venüs geri gitmeye başladı. 20 Aralık pazartesi günü büyük bir değişim oldu. Hani bunu aslında ben şöyle yorumluyorum. Buna ben eş zamanlılık, senkronizasyon diyorum. Yani gökyüzüyle bizim dünyamız eş zamanlı. Hani telefonumuzla bilgisayarı senkronize ediyoruz ve aynı anda aynı bilgi akıyor ya. Gökyüzünde akan bilgi ile dünyada akan bilgi aynı. Orada bu sembolik olarak akıyor. Daha çok bunu gezegenler arası geometrik açılar ve sayılar üzerinden okuyabiliyoruz. Matrix filmindeki gibi. Ama orada akan neyse onun ifade ettiği aynısını da dünyada yaşıyoruz. Yani inanılmaz bir eş zamanlılık var. 29 Ocak'a kadar kaygan zemin. Benim en büyük önerim, ekonomist değilim ama ben bir analizciyim, gözlemciyim. Sadece ekonomiyi değil, astrolojiyi gözlemleyen biriyim. Lütfen herkes risk ve spekülasyondan uzak dursun 29 Ocak'a kadar. Çok batanlar olabilir, çok çıkanlar olabilir, inenler çıkabilir, çıkanlar inebilir. Ben böyle geçen Instagram'da da böyle bir yorum yazdım, hatta paylaştım. Yani şu anda hiçbir gösterge çok güvenilir değil finansla ilgili 29 Ocak'a kadar. Ve ben hep şunu söylerim, kendim hayatım boyunca Hoşlanmadığım bazı konular vardır. Mesela bir tanesi kumardır. Bana çok itici gelir. Alınmasınlar kumar sevenler ama bana hakikaten antipatik gelen bir şeydir. Ve hep şunu öneririm ben kendi takipçilerime de. Lütfen kumar ruhuyla yaklaşmayın hayata. Yani çünkü kazanan her zaman büyük balık olacaktır. Küçük balıklar yeme doğru gitmeye çalışırken büyük balık gelip onları yiyecektir. Ve hep kasa kazanacaktır. O yüzden derim ki hep onlara, siz üretin, çalışın, gerçekçi olun. Azı çok yapmanın yolunu çok büyük risklerde aramayın. Cebinizdeki azıcık parayı gidip hemen bir yere yatırmayın gibi uyarılarım vardır benim. Finansçı olmamama rağmen çok sayıda finansçı dostum var çünkü benim. Ve hep onlara da aynı şeyi söylüyorum. Ya diyorum ki bu sektör biraz kumar gibi. Yani şu kripto paralar, şunlar bunlar, hani o indi bu çıktı, o indi bu çıktı. Maalesef bizim millet, Türk halkı, Ay ikizlerdedir Türkiye haritasında ve halkı anlatır. İkizler de biraz böyle şeyi sever. Risk almayı, azı çok yapmayı, kolaydan bir şeyi başarmayı sever. Ama bu zarar verir.